Hadi Meri.
Arkadaşlar, size bir şey demeliyim. Murat ve Karakurt T R T Çocuk'ta olmalı. Neden mi? Çünkü Aybek, Sagun, Kehribar ile Boncuk, Yade Yade, Nils ve Uçan Kaz gibi korkunç çizgi filmler yayınladıkları için çocuklar kabus görüyor ve psikolojileri bozuluyor. O zaman Murat ve Karakurt, Robot Rob, Gumball, Adventure Time gibi programları yeni getirmeliler. Bir de size tilki ipucu hakkında bir şey söylemeliyim. Bazı çocuklar tilkiden korkuyor. O zaman tilki ipucu, dinozor makineler, ee, harika kanatlar, ee, cille gibi, pardon neydi?
Hele gel şu bacağıma biraz böyle böyle vur gel. Dur bak böyle yapacağım, gel göstereyim. Aa, dön arkanı.
Ee, ee, hmm, bu ne bu gibi çizgi filmlere artı yedi yaş yapmanız gerekiyor.
Kısımlarım var ya. Böyle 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 vur. Biraz aşağıya doğru.
Vikingler geri dönse bazı çocuklar korkar mıydı? Yorumlara yazın.